Of. Gelişmiş geliş. Oo! Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Çok mutluyum. Gamebors'un hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren ve bugün sizlerle beraber Goley'de paket açılımı yapacağız. Furkan yaptı. Furkan'la Burak Part 2'yi de çektiler. Onları tebrik ediyorum. İlk öncelikle şu aracımı alalım. Şimdi benim kullanılan mağlubiyet onlardan biraz daha kötü. Onlarınki 93, benimki 84. Yani Furkan'ınki daha kötü. Hatta onlar sanırım süper olan oyuncularını, rengarenk olan oyuncularına dönüştürme yapmışlar ve kaybetmişler. Şu morlardan gelmiş sanıyorsam. Ama süper daha iyi. Şimdi paket açılımı yapacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Günün fırsatı gelişmiş Robben'den başlayalım arkadaşlar. Ama kart için yeterli yer de yok diyor. Tamam. Şimdi gelelim ve gelişmiş Robben'imizi açalım.
Yaptık.
Açıyoruz. Evet Ecrin. Ne düşünüyorsun? Ne gelebilir?
Bence ben aklımda yok aslında.
Böyle güzel gelir mi?
Bence.
Evet. Ender oyuncu paketi.
Evet.
Milli takım paketi. Gelişmiş tabii ki de. Gelişmiş tam paket. Milli takım paketi.
Hı.
Gelişmiş orta saha paketi. Milli takım paketi. Böyle gelişmişlerden pek bir şey çıkmıyor ama. Ender paketi. Ender oyuncu paketi. Arya Robben. Bende var. Parayla aldık hatta. Bir tane daha Arya Robben. İki tane Arya Robben'i ben ne yapayım arkadaşlar şimdi. Gelişmiş Ronaldo. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Bunda çok heyecanlıyım.
İnşallah en güzel bir şey var.
Ronaldo falan böyle çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gelişmiş Ronaldo. Gelişmiş tam paket. Hadi bir Ronaldo. Gelişmiş tam paket. Önemli değil. Hadi bir Ronaldo. Bir Ronaldo. Gelişmiş forvet paketi. Buradan inşallah Ronaldo çıkar. Gelişmiş İngiltere paketi. Milli takım paketi. Gelişmiş forvet paketi. Forvet. Forvet diyorum ya. Ender oyuncu paketi.
Ne zaman çıkacak ya?
Ender oyuncu paketi. Ender oyuncu paketi tekrar. Gelişmiş orta saha paketi. Gelişmiş orta saha paketi. Ya. Çok kötü. Çok kötü. Şu gelişmiş forvetten biraz şey var. Amblem paketi önemli değil ama yine de açalım. Bende olanlar geliyor hep. Özel galibiyet modunu da alalım. Tamam. Teşekkür ederiz. Oyuna görüş etkinliği. 100 goley parası.
Evet.
Teker teker. Günün fırsatı. Gelişmiş şanslı paket. Evet arkadaşlar. Gelişmiş şanslı paketim.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Aynen öyle.
İnşallah.
Aynen.
Yoksa kötü.
Tam paket çok kötü. Al işte tam paket. Tam gitti zaten. Başka şansımız mı kaldı arkadaşlar? Süper defans paketi. Özel ekipman paketi. Bak buna ihtiyacım vardı. Gümüş kart. İşte ne beklenir ki arkadaşlar? Ne beklenir ki?
Ama senin istediğin bir kere çıksa zaten.
Evet. Oyuna giriş etkinliğine katılma.
Tamam.
100 GP. Yani goley parası. Gelişmiş Ronaldo.
Hadi inşallah güzel bir şey çıksın.
Hadi hepsini göster.
İlk defa böyle güzel bir şey çıksın ya. Değil mi?
Hı hı.
Hadi ya. Hadi.
Gelişmiş forvet paketi. İyi ya, iyi. Gelişmiş şanslı kart paketi. Bunu sevmedim ben. Gelişmiş orta saha paketi.
Hadi birazcık.
Gelişmiş şanslı kart paketi.
Bir senin dediğin çıksın ya.
Gelişmiş İspanya Ligi paketi.
Senin dediğin çıksın ya.
Milli takım paketi.
Senin dediğin çıksın ya.
Gelişmiş tam paketi.
Senin dediğin çıksın.
Ve milli takım paketi. Ve of. Gelişmiş. Oo! Ronaldo! Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Çok mutluyum. Gelişmiş Neymar açalım.
Niye Ronaldo gerekliydi ki?
Cristiano Ronaldo çıktı ve bir ayrıyetten mor arkadaşlar. Forvet'te süper yakışır. İnanamadım şu an.
İnşallah bunlar Ronaldo çıkar.
Burak'a da çıkmıştı sanırım.
İnşallah buna çıkar. Hadi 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 bir güzellik.
Oo, geçmiş orta saha paketi güzel. Milli takım paketi güzel. Gelişmiş İspanya Ligi paketi güzel. Kötü aslında da gelişmiş orta saha paketi. Orta saha paketi diyor yani. Geçmiş şanslı kart paketi.
Birazcık.
Şansım kötü. Milli takım paketi. Milli takım paketi. Gelişmişleri söylemeyeceğim, siz zaten görürsünüz arkadaşlar. Tam paket. Ender oyuncu. Ve Neymar. İyi, Neymar'ı koyarız. Sıkıntı yok. Altın paketi arkadaşlar. Hepsini göstereyim zaten. Görüyorsunuz bronz. Günün fırsatı gelişmiş Özil paketi. Mesut Özil'in.
İnşallah iyi başlangıç.
Hadi Mesut Özil.
Hadi. Hadi bir iyi başlangıç.
Türksün oğlum sen. Yarı Türk yarı Alman.
Hadi hadi. Hadi bir iyi başlangıç. Hadi hadi ne olur.
Gelişmiş İspanya Ligi paketi. Gelişmiş forvet paketi.
5.
Gelişmiş tam paket.
Oo.
Gelişmişleri söylemeyecektim doğru. Oo, uzman oyuncu paketi güzel.
Bir paket. 5 paket.
Vay, orta saha paketi. İngiltere paketi.
5 paket.
İspanya Ligi paketi.
5 paket. 5 paket.
İspanya Ligi paketi tekrar. Milli takım paketi arkadaşlar.
10 paket.
Mesut Özil.
7 paket.
Mesut Özil geldi.
7.
Sağlık olsun. Mesut Özil'e ihtiyacım yok ama sağlık olsun.
Hadi bir iyi başlangıç olsun ne olur ya.
İbrahimovic hadi bakayım.
Hadi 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 iyi başlangıç. Hadi olsun, hadi bir tane güzel.
Oo, yine uzman oyuncu arkadaşlar.
Bir paket. 5 paket.
Gelişmiş şanslı kart paketi. Gelişmiş orta saha paketi.
5 paket.
Gelişmiş İspanya Ligi paketi.
5 paket. 5 paket. 5 paket.
Gelişmiş şanslı kart paketi. Geçmiş orta saha paketi.
5 paket.
Ejder'in paket dediği şey. 5 tane çıkıyor içinden yani. Geçmişten paket.
Şu 5.
İspanya Ligi paketi. İbrahimovic.
8 paket.
Benim eski şeyde vardı. İki tane geldi bu arada. Arkadaşlar benim eski çarda vardı ve spiker İbrahimovic diyordu.
Ay.
Hepsini açtık. Evet Ecrin. Şimdi geldi bunları tekrar açmaya. Şu İbrahimovic'leri alayım ben mi?
Açalım.
Bir tanesini alacağım. Ya da bunu da alayım da boşluk şey yapmasın yani. Zor. Şimdi Ecrin geçmiş orta saha paketinden devam mı? Yok. Geçmiş İspanya Ligi paketi. Sıra sıra gideceğiz.
Tamam. Böyle yapalım.
Hepsini göster diyeceğim. Zaten görüyorsunuz.
Şu ikisini de almışız. Şimdi alacağız.
Hadi teker teker diyelim.
Teker teker.
Evet. Amblem geldi. Martinez. Soldado. Rakitic. Ebidal. Albelda. Varane.
1, 2,
Varan. Alves. Messi. Isco. Diğerini açalım. Kart için yeterli yeriniz yok diyor.
3.
Hemen tekrar arkadaşlar.
Şimdi dördüncü paketi arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar ben sizi tutmayayım. Birazdan geliyoruz. Ne ya? Tamam. Evet arkadaşlar devam edelim.
Şimdi video başlat.
Zaten başladı. <laughs> Videoyu başlat diyor. Envanter.
Arkadaşlar ben de şey. Arkadaşlar. Sesiniz yok. Ha, buna ses yoktu değil mi?
Allah Allah kastı.
Arkadaşlar benim
Hah, şimdi açtım. Lopez. Jonas. Bravo.
4 paket, 4 paket.
Madura. Ramos. Kastonek. Alberto. Feghouli. Gaya. Castro. Atamador. Salvio. Busquets. Bale. El Çatır. Ne diyor lan? Okuyamıyorum, hemen okuyayım geçeyim. Guardiola. King Soja. Socias. Rakitic. Bale. Kapat. Hemen Ronaldo'yu açalım. Kart için yeterli yeriniz yok. Ronaldo'yu hemen şöyle alalım da. Ronaldo'yu alalım yani hemen. Kaybolmasın bir yere.
Evet, Ronaldo geldi. Neymar'ı da açalım.
Abi Ronaldo.
Tamam, Neymar da geldi. Heh, bir de Robben varmış. İki tane Robben. Birini dönüştürürüz. Tamam, aferin Robben. Şu özel galibiyet modunu falan açalım hemen arkadaşlar. Kapat. Hemen 100 altınımızı aldık. Tam paketimizi açalım. Hepsini şöyle göstereyim çünkü çok önemsiz, çok kötü oyuncular var. Şimdi bu paketlerden kart için yeterli yok diyeceğini biliyordum. Tekrar. <laughs> Tekrar yapacağız maalesef. Açalım hemen. Wesley Sneijder, Furkan'ın eski oyuncularından biri. Hatta hala vardır galiba. Selçuk ve Sneijder. Bu. Biraz Türk çıksın şöyle mor falan. Allah'ım ya. Kart için yeterli yer yok demedi. Eriksen, Mignolet, Fernandinho, Fernando, Di Maria. Güzel. Mesut Özil'imizi alalım diyeceğim. Nedir çektiğim? Nedir çektiğim? Bunu bayağı yükseltmemiz gerekecektir. Mesut Özil'imize geldi. Süpersin Mesut Özil. Buradan hepsini açmayı düşünüyorum. Yani Suarez geldi. Zaten bir tane geliyor da.
Abi.
Menes.
Ne zaman başlayacağız?
Oğuzhan Özyakup. Yusuf Erdoğan. Türkler çıkıyor daha çok. Lugano. Kardeşim yeterli yok. Ender açalım. Önemli değil Ender. Hemen aç. Belli, aferin. Süper defans paketi. Bu önemli yalnız. Arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Haydi. Sokrates. Gelişmiş forvet. Hepsini göster arkadaşlar. Çünkü işte İbrahimovic var. Envanter. Gelişmiş orta saha. Pek gelişmişe benzemiyor ama hadi bir gelişsin bak. Biz geliştiririz. Siz geliştirmemişsiniz, bari biz geliştirelim. Açalım. Güzel. Abi. Ya bari mor geleceğine sevinecektim. Bak kart için yeterli yer yok demedi. Tamam. Kart için yeterli. Bayağı bir yer açtık şimdi. Hepsini göster. Yani. <laughs> Evet.
Evet. Evet. Bayağı bir faydasını gördük bu arada. Gelişmiş tam paketi. Burada bayağı bir sıkıntımız olacaktır. Maalesef. Kart sorunu vermedi gördüğünüz üzere. Bir kart daha açtırmaz ama. Açtırdı. Baksanız arkadaşlar. Biraz hızlı olmasını istiyorum. Evet. Lamela. Kim o? Lamela duymuştum da. Bir Nani var, bir de Nuri Şahin var. Başka kimse yok yani öyle. Göze çarpan. Onlar da pek göze çarpmıyor aslında. Hadi kardeşim. Dostum hadi diyebiliyor muyum sana? Hadi diyorum sana. Bulut bile sana kızıyor. Evet. Kapat. Hemen hemen hemen. Hemen. Belki geçerim ya şeylere. Çıkartma yerlerine. Zaten çok bir şey yok. Tam paket. Tam paket. Tam paketleri açmayacağım. Süper kaleci paketi. Şansı goley parası paketi. Süper orta saha. Hepsini göster. Çabuk ol ya. Ben de parti kim yapsam dedim de. Boş ver. Keseriz. Süper defans paketi diyor. Müthiş diyor. Süper forvet paketi. Harbiden bir yarım saat belki yani. Hiç abartmıyorum. Süper forvet paketi varmış. Menez geldi. 100 altınımızı alalım. Süper defans paketini açalım. Sonra şanslı goley paralarını açarız. Derken gideriz yani öyle. Hepsini göster. Zaten bir tane vardı. Teker teker. 100 geldi. Diğerini aç. Hadi buradan 500 gelsin. 50 geldi ya. Al hadi al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3258. Furkanlarda bunlar 7000 8000 tavan yapmış bir şekilde karşınızda yani. Rodriguez. Süper kaleci. Hadi bakayım sen bir süpersin dostum. Evet güzel. Tam paketleri açmayacağım demiştim. Ama artık maalesef. Bülent. Gelişmiş şanslı kart paketi. Hepsini göster.
Özel paket. Ekipman paketi yani. Şansa göre parası. Şu şanslı GP de önemli. Evet, müthiş. Bak buna bir seviniyorum. Şu an sevindim nedense. Evet, güzel. Süper kaleciyi açalım. Geçerli kart yok yerlerini siliyorum ya kartları. Oralar arkadaşlar artık kesmeye karar verdim. Çok uzuna kaçacaktır. Özel ekipman paketi hemen açıyoruz. Gizli ejder, lokomotik, lokomotif. Lokomotik dedim. Lokomotif, kasırga, akrep. Şu GP'leri açalım. 250. 100. Şunları alalım. Evet, güzel. Şut paketi. Hepsini göster. Gizli ejder, gizli ejder, gizli ejder. Al hemen. Onu da al. Bunu da al. Geçmiş şanslı kart paketi. Hemen açıyoruz. Hemen açıyoruz. Hemen açtık. Tam paket çıktı. Tam paketleri dediğim gibi açmayacağım. Ama önemli bir şey çıkarsa aşağıya açıklamaları yazarım. Ama önemli bir şey çıkacağını hiç sanmıyorum. Hatta çıkmaz. Evet. Diğerini aç. Gelişmiş şanslı paket. Oo. Evet, ne çıktı? Şanslı goley parası paketi. Evet. Bir 4000 olur artık şanslı GP paketleriyle beraber. İnşallah. Umuyoruz. Kapat. Kapat. İstemiyorum seni çocuk. Daha milli takım paketi falan var. İsla. Kaç geldi? Hadi 500 gel be. Bize de şans yani bu. Şansa da bağlı bir şey. Bir şey. Süper forvet. Çok güzel. Çok süper yani. O kadar süper ki havaya uçtum. Bulut kızıyor lan size. Utanın lan. Kuştan utanın. Şut paketi. Evet bakalım. Gizli ejder verip duruyor ya. Gizli ejder vurup duruyor ya. Şu milli takımı açalım arkadaşlar, bitirelim artık. Geçmiş forvet paketi varmış bir de. Uzuna kaçtı bayağı. Özür diliyorum. Geçmiş forvet paketini açalım. Milli takım paketlerini açtıktan sonra videoyu hemen bitirelim. Çabuk bitirelim yani. Hani hocam maçı bitir hani. Yeniyoruz tam. Diğerini aç. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Diğerini aç.
Diğerini aç. Birazdan bitecek. Diğerini aç. Diğerini aç. Alves! Çok süper. Evet Bulut. Açtırdı lan. Aa, bunu açtırmaz şimdi bu. Evet arkadaşlar, en son Alves çıkmıştı. Güzel yani. Diğerini aç. Onluymuş bak bunlar. Hırvatistan amblemi geldi. Ve son olarak da evet. Kapatayım şöyle. Arkadaşlar şöyle maliyet açılmıyor. Güzel. Yani şu an orta sahada bir oyun kuruculuk yarattık arkadaşlar. Yani şöyle koyacak başka bir şeyim var mı? Yok. Yani. Tam paketleri açmayayım dedim. Zaten önemli bir şey çıkmıyor. Bu videoluk benim elimden bu kadar geldi. Kadromuzu bayağı bir güçlendirdiğimize inanıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada Furkan ve Burak'a çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Calabrese do the mumble like a crazy with a mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy.